Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta çok sıra dışı bir obby oyunu oynayacağız. Ve yanımızda da her zamanki gibi başımızın tatlı belası Mavi var.
Selam arkadaşlar, videoya like atmayı unutmayın lütfen.
Evet arkadaşlar, Mavi'nin de söylediği gibi bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız video like atıp kanalımıza abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın.
Yaparsınız, güveniyorum size.
Birazcık oyunumuza göz atacak olursak oyunumuzun adı No Stop Obby, yani durma diyor. Galiba durduğumuz zaman ölüyoruz, birazdan deneyeceğiz bunu. Hazır mısın Mavi? Başlayalım mı? İstiyorsan başlayabiliriz yani.
Ha dostum, başlayalım bir an önce hadi.
İyi bakalım. Burada alan 1 diyor. Durmak yok diyor. Gidelim bakalım. Biz zaten durmayız. Hızlı çocuklarız biz. Ne diyor? Bu oyunu oynayanların %95'i 60. bölümü geçemiyormuş. Yalan. Ben geçerim. Yani ben %5'lik kısımdayım. Ki böyle parkurlarsa hayli hayli geçerim ya ben. Önümde çocuk düştü. Önümdeki çocuk dedim bu arada kardeşim. Devam ediyoruz. Çoktan bölüm 2'ye geldik bile. Kolay bir oyun bence. Yeterince kolay. Ne düşünüyorsun Mavi?
Dostum çok kolay, çok.
Önüne bak sen, önüne bak. Oh! Mavi mavi bak diyorum sana, bak düşeceksin.
Ben düşmem, sakin ol.
Kolay bir şekilde 4. bölüme de geldik. Hala çok kolay yalnız. Ama benim aklım durmak yokta kaldı. Şimdi durduğumuz zaman ne oluyor? Ben bir beklemek istiyorum burada. Bakalım beklediğimiz zaman <laughs> Mavi sen en iyisi bekleme, çünkü beklersen olan sana olacak her zamanki gibi.
Zaten hep bana oluyor ne oluyorsa.
Şimdi burada köşelerden devam ediyoruz. Level 7'ye geldik bile. Kırmızı bölüm galiba kolay. Bakın sağ taraf cayır cayır yanıyor. Cayır cayır. Şimdi burada ne diyor? Ha, şimdi bekleme süremiz daha da azalmış. Yani bundan sonra sallıyorum. Eskiden 3 saniye durunca ölüyorsak şimdi 2 saniye durunca falan ölecekmişiz. Hadi deneyelim. Tamam, buralarda gayet kolay gidiyor şu anda. Nasılsın Mavi, iyi misin?
Çok iyiyim, çok kolay.
Ben birazdan göreceğim seni. Bu da bayağı bir kolaymış. Yani en başları çok kolay yapmışlar. İleriki bölümler ne kadar zor olabilir bilmiyorum ama tatlı yani, şu an gayet iyi. Bölüm 9'un da sonuna geldik. İlk 10 bölümü çok kısa bir sürede tamamlamayı başardık. Şimdi devam. 11 geldi.
12 gelsin, 13 gelsin, 15 gelsin.
Sen bir dur, sen bir dur, sen sakin ol. Sen ne zaman gaza gelsen çünkü başımıza kötü şeyler geliyor biliyorsun.
Dostum ben adamın dibiyim.
Adamın dibini gördük az önce. Daha önündeki şeyden zıplayamadı.
Olur öyle ufak tefek şeyler. Sana bir şey göstereyim mi?
Ne göstereceksin ki?
Vıy!
Mavi hadi, işimiz gücümüz var. Daha bir sürü geçeceğimiz bölüm var, hızlı ol.
Aman be, iki şaklabanlık yaptırmadım.
Tamamdır. Bölüm 12'yi de geçtik mi? Galiba geçtik sayılır ve geçtik, güzel. Devam. Bakın birazcık birazcık değişik şeyler olmaya başladı bile. İşler garipleşiyor şu anda. Hafiften ucundan bir zorlaştı gibi sanki. Ama hala yeterince zor değil çünkü kolay kolay geçiyoruz. Gördüğünüz gibi ki ben parkur yapmakta çok iyi değilim.
Ben çok iyiyim.
Hadi be oradan, sen de sallama her şeye.
Dostum yalan mı söyleyeceğim, iyiyim işte, görmüyor musun? Hoppa.
Bölüm kaç? 17. İyi gidiyoruz, çabuk geldik. Yani oyuncuların %95'i 60. bölümü mü 65. bölümüne geçemiyormuş. Bakın size nasıl geçilir göstereceğim. İyi izleyin.
Bölüm 18.
Aynen öyle. Mavi'nin de söylediği gibi şu anda bölüm 18'deyiz. Devam ediyoruz hızlı bir şekilde. Oh. Heh, tamam, çok iyi. Sıkıntı yok. Bir an dedim ki oradan buraya atlayamaz ama aşağıda şey varmış. Bakın burada hızlı yapacaksınız arkadaş.
Bakın burada hızlı yapacaksınız arkadaş.
Tamam, her insan hata yapabilir. Mavi de sürekli hata yapıyor zaten.
Ben hata yapmıyorum, sen noobsun.
Bu mavi bazen gerçekten fazla sinir bozucu oluyor ama neyse, ben videodan sonra ilgileneceğim onunla. Seri bir şekilde devam ediyoruz. Hız kesmiyoruz. Bakın aşağıda da şey var. Şurada durayım da. Aynen. En son renk gri. Biz sabahtan beri kırmızıdayız. Vay, yani 21. bölümdeyiz ama hala kırmızıdayız ama soldaki kırmızıda mıyız? Sağdaki kırmızıda mıyız onu bilmiyorum. Umarım sağdaki kırmızıdayızdır.
Mavi nerede? Maviye gidelim.
Maviye birazcık zor gideriz bu hızla. Mavi yürü.
Aa, ayağım kaydı, pardon.
Bu çocuk gerçekten beni bazen çıldırtıyor. Gerçekten çıldırtıyor.
Ay özür dilerim.
Mavi, parkuru bitirmek için 5 saniyen var, koş.
Hop bitti işte be. Ne kızıyorsun?
Level 22'yi de bitirdik, hatta 23'e geldik. Yani 22'yi bitirdik demek de 23'e geldik demek aynı şey zaten ama boş verin. Derken 24'te olduk bile, hadi. Ucundan ucundan böyle engeller sıklaştı. Yani bizi zor şeylerin beklediğini şimdiden hissedebiliyorum. Topların üstünden mavi dikkatli. Bunu da başarılı bir şekilde geçmeyi başardık. Hızlıca level 27'ye doğru koşuyoruz. İşte level 27'ye geldik. Şimdi bu neymiş? Aa, bayağı dik. Ha, kaymıyoruz ama kolay, tamam. Aa, zıplayacak mıydım ya?
Dostum zıplayacaktın tabi.
Şöyle yapalım, tamam, ben çözdüm işi. Çapraz çapraz zıplamamız gerekiyor. Tamam, bu kadar kolay. Çok kolay, çok iyi. Şimdi bak mavi, öndeki yanan yeri görüyorsun. Oraya atlama, ileriye atla, tamam mı?
Evet tamam, bu kolay ki. İzle beni. Hop.
Beni gerçekten bazen şaşırtıyorsun ha. Aferin.
Gel gel. Daha görmediğim birçok yeteneğim var. Hepsini göstereceğim size.
Ben seni uyardım ama bak, dedim ki merdivenlerin ucunda yanan bir şey var, basma dedim.
Ama dostum bitişlere varmış, görmedim ki onu.
Tamam, artık biliyorsun, lütfen bir daha yanma. Atla şimdi. Tamam, güzel. Bak köşelerden köşelerden. Sakın.
Tamam tamam.
Buradaki köprüyü de geçtik sayılır. Kaç olduk? 31. Devam. Bunların arkasında bir şey var mı? Aa, buraya solda bir tane daha yer var. He, ilk rengimizi bitirmişiz. Tabii beklediğimiz için öldük doğal olarak. Bu arada kötü haber. Soldaki kırmızıyı bitirmişiz. Şimdi sağdaki kırmızıyı bitireceğiz. Yani işimiz daha uzun anlayacağınız. Mavi, sen daha bu oyun çok yorulacaksın. Üzgünüm dostum.
Önemli değil dostum. İzleyenler eğlensin. Video like atsın yeter.
Maviyi duydunuz. Ben demedim, o dedi. Tekrardan sanki parkuru birazcık kolaylaştı ya, anlamadım.
Kolay olsun kolay olsun, böyle çok iyi.
Aha, yürüyen şeyli şeyler. Dememiz de mavinin ölmesi bir oldu zaten. Tamam, burada birazcık zorlaştığını hissediyorum. Burayı da mı atlatmayı başardık. Bak mavi, hiç durma. Çok hızlı. Burada beklersen öleceksin. Ölmek istemiyorsan koş dostum. Düşünmeye vaktim bile yok. Aa, bunların üstüne basınca aşağı düşüyorlar bak. Hepten işler bir garipleşti. Bu arada siz daha önce bu oyunu oynadınız mı? Oynadıysanız kaça kadar gelmeyi başardınız merak ediyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın. Devam devam devam. Çık mavi, buradan da çık. Zıpla şimdi. Bak uçacaksın burada, tamam mı? Bekleme diyorum, bekleme, bekleyince ölüyorsun.
Aa dostum düşünmem lazımdı, ne yapayım?
Kaç olduk? 39 mu? Çok iyi. Bak gerçekten iyi gidiyoruz. Kısa bir zamanda oyunun yarısına geldik. Yani yarısı falan değil, hatta onda biri falan muhtemelen ama olsun olsun.
Durma diyorum, durma.
Ha, unutuyorum.
Koş direkt burada bak, koş. Burası kolay. Yapman gereken hiçbir şey yok. Burada oha bunlar hızlandırıyormuş. Bak son anda öğrendik. Çık şimdi buraları. Hadi az kaldı. 42'ye az kaldı. Git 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 git. Son bir tane daha zıpla. Adamsın be. Bak bunlar. Oo, bunlar ne yapıyor? Aa duramıyoruz. Dur, durmamamız lazım. <laughs> İleri geri yap. Aa taktiği buldum. Şu an durmuyorum mantık olarak. Burada ne diyor? Bunlar ne işe yarıyor ya? Bunların üstüne mi çıkacağım ki? Ne olacak? Arada sıkışmayacak mıyım? Ne olacak? Allah Allah. Burası kayıyor galiba. Kayıyor kayıyor. Mavi dikkat et.
Aa, aa.
Zıpla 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 sürekli. <laughs> Zıpla zıpla. Durma, kayıyor, zıpla diyorum, zıpla. Yanlış yere, oraya değil.
Aklım çıktı be. Ne biçim parkur bu?
Tekrardan deniyoruz, gel. Sıkıntı yok, bu sefer ben de yardımcı olamayacağım sana. Tamam bu sefer yaptık. Bu sefer yaptık, gerçekten yaptık. Gel. Zıpla bak, sürekli zıplaman lazım, anlıyor musun? Eğer zıplamazsan kayıp düşersin. Tamam buralar kaymıyor, tamam. Nerenin kaydığını nerenin kaymadığını anlayabiliyoruz. Burası güzel olmuş. Ve seviye 44. Mükemmel zamanlamayla atlamamız lazım. Bir de buradan. Bu kadar. Bu kadar basit be. Buralar bu da kolay. Hızlı bir şekilde burayı da halledelim. Aa bak buralar zor oluyor genelde. Dikkatli olman lazım. En ufak bir hataya bile yer yok. Burası az önceki yere benziyor. Bir tık daha zoru sadece. Sollu sağlı gitmemiz gerekecek ya da ortadan.
Nope.
Ama zıplamazsan düşersin yani.
Sen de hep suçu bana atıyorsun ha.
Atarım tabii çünkü senin suçun. Ben ne yaptım ki? Hadi devam. Moral bozmak yok. Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Nereden baksan 50. seviyeye gelmişiz bile. Buraları da geç.
Nope.
Hızlı hızlı ama. Son bir tane daha ve seviye 49. Çok iyi, gel. Burada çaprazlı bak, orada hızlanan şey var, dikkat et ona, tamam mı? Bir anda aşağıya uçma.
Aa!
Yani uyarmasam tamam diyeceğim, uyardım da.
Olur öyle hatalar.
Dur şimdi biz nereden gelmiştik? Galiba buraya doğru gideceğiz. Bayağı da bir geri gittik ya. Çok zaman kaybı yaşattın bize mavi. Son bir tane daha. Adamsın. Oh be, turuncuya da geldik. Şimdi oyuncuların geçemediği hangi bölümde ya? Unuttum hangi bölgeyi geçemiyor diyordum. Her neyse, burası bizi galiba yukarıya fırlatacakmış. Aynen öyle.
Aa!
Hayır, ineceğin yeri tuttur bari.
Tamam şimdi tutturacağım. Hop. Bir tane daha.
Nope.
<laughs> Tamam şimdi dur. Şöyle güzel. 51. seviyeye de geldik. Bu ne? Ha, zıplayarak gideceğiz burada. Bu kolay ama bak. Geriye doğru ittirmesi zor değil. İleriye doğru ittirince zor oluyor. Ve seviye 52. Burada doğru zamanda zıplamamız lazım. Zıpla koş ve devam. Çok iyi. 53'e mi geldik? Harika. Bunlar aşağıya düşüyor mu? Düşmüyor, tamam. Zaten düşse düşmese ne olacak? Bekleyemiyoruz ki. Bekleyince ölüyoruz. Şimdi bak mavi. Oh dur, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin ol.
Sen orasını bana bırak.
Yine mi yukarı fırlatacak? He, şimdi yukarıda bile bekleyemiyoruz. Bir tane daha. Şöyle aynen. Her bölüm geçtiğimizde bekleme süremiz azalıyor. Yani artık milisaniye bile bekleyemeyeceğiz. Sürekli koşmak zorundayım. Burası çok basit. Sadece zıplatan da olur. Derken 56. seviyeye de geldik. 57 hatta. Oo, dur dur dur. Şimdi ama tabi burası birazcık zormuş. Tamam, hak veriyorum. Burası zor. Doğru zamanda iki kere atlamamız lazım. Olmadı. Yanlış zaman, yanlış zaman. Burada en önemli şey zamanlama. Hadi mavi göster bize. Yap şovunu.
İşte bu.
Ha, bir tane daha mı? Oo, arka arkaya birkaç tane daha. Bu hiç kolay olmayacak. Bu gerçekten kolay olmayacak. Şimdi dur bir bakalım. Nereden nereye doğru atlayabiliriz? Şöyle gitsek, birkaç adım atsak. Tamam, atladıktan sonra birkaç adım yürüyüp öyle bir tane daha atlamamız gerekiyor. Bakın. Yürü. Aynen. Tamam ya, burayı geçtiysek var ya her yeri geçeriz. Bu ne? Aha, adam yok oldu. Vay. Oo, burası da değişik. Sürekli lavların ortasına zıplamamız lazım. Yaparsın mavi, güveniyorum.
Yaparım tabii, ben yapamam da kim yapacak, sen mi?
Bir kere de bir laf çarpıtma ya. Bir kere de laf çarpıtma ya. Önüne bak, önüne.
Bu birazcık acıttı.
Hak ediyorsun. Hayır, aynı yerde de iki kere yanmazsın ama. Tamam bak, burada sol yap. Tamam, geçtik orayı. Bak burada mini bir engel var. Tam zıpla üstüne oturun. Aferin sana. Alkışlıyorum. Tekrardan geldik oraya. Tekrardan zıpla. Harika. Şimdi bunlar da geriye doğru ittiriyor. Tamam. Tamam <laughs> değil veyahut da düşündüğüm kadar kolay olmadı. Zıplayarak gideceğiz ama zıplama boşlukları çok fazla olmadığı için bu da o kadar kolay değil. 61. Çok iyi. Tamam, bu da kolay bir şey. Ha bakın. Sola doğru gitmemiz gerekecek. Tabii beklemeden, pardon, sola da sağa doğru gitmemiz gerekecek. Sola gidersek ölürüz. Beklersek de ölürüz. O yüzden gidelim. Çok iyi. Oh! Son anda <laughs> ölüyorduk, unutmuşum. Her şey yok oluyor. Şu anda oyun bayağı bir hızlandı bu arada. Turuncu yer kolay değilmiş. Aa, bunlar da düşüyor. Her şey düşüyor. Birazcık değişik bu. Ama üstesinden geleceğiz. Mavi ile benim yapamayacağım hiçbir şey yok.
Adamsın dostum, sana güveniyorum.
Ben de sana güvenmiyorum mavi. Vallahi çoğu zaman güvenmiyorum aslında ama neyse. Bunlar ne, kayıyor mu? Aynen kayıyor bunlar, o yüzden sürekli zıpla. Kaymadan zıplamamız lazım. Vay, sollu sağlı. Ve beklemeden sollu sağlı. Tamam. Bunları hiç sevmiyorum ya. Bunları yapmaktan nefret ediyorum. Şimdi tekrardan zıplayalım buraya. Kayıyor. Evet. Evet. Tamam. Çok iyi. Level 65'ten de hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Geldik bile. Şimdi sıra 66'da. Durmak yok. Çok hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Burayı da geçiyoruz. Adamsın mavi.
Mavi bir anda seriye bağladı. Tabi biz ağzımızı açarsak mavi durur mu? Durmaz, ölür. Durursa da ölür. Durmasa da ölüyor.
Ne yapayım?
Devam. Şimdi buradan buraya atlayacağız. Çok yukarı çıkmadan buradan da buraya atlayacağız. Şöyle yapsak. Son bir tane kaldı. Level 68'e hoş geldik. Şimdi aynen. Köşelerden köşelerden. Bu da kolay yani, ben buna zor falan demem. Buna zor diyen de gitsin Roblox oynamasın. Şimdi buradan aşağıya mı gideceğiz? Nereye gideceğiz? Ben niye buraya geldim? Ha, yukarı zıplayacağım. Aa dur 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 dur. Kaldım burada.
Bana ne, durmuyorum, durmazsam ölmem.
Hadi mavi hadi. Mecbur baştan yapacağız burayı. Öyle oyunda yükseklere zıpladığınız zaman ani karar vermeniz lazım. Çünkü geri dönüşü olmuyor gördüğünüz gibi. Tamam. Aa, sarıya geldik. Çok iyi. Çok iyi olur inşallah. Mavi geri değil, ileri gideceğiz. Öyle değil yani, bekle, bir doğru zamanlamada gideceğiz.
Tamam ya tamam ya, halledeceğiz, sıkıntı yok.
Sürekli zıplamamız gerekiyor gördüğünüz gibi. Tamam, sarıya da geldik. Yani level 70'e geldik gördüğünüz gibi. Bence çok iyi geldik. Yani gönül isterdi ki bu oyunu videoda bitireyim ama yani bayağıdır oynuyorum ve aşağıdan göreceğiniz gibi oyunun daha 3'te 1'ine falan anca gelmiş durumdayız. Herhalde bu oyunu bitirmek için video çeksem 3 saat sürer. Hatta videoyu maviyle beraber çektiğimi düşünürseniz 30 saat sürebilir.
Niye ki? Ne oldu ki? Ne yaptım ki ben? Anlamadım ki, ne oldu?
Sen boş ver, boş ver, bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim o zaman. Eğer severseniz devamını çekerim zaten. Video hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bütün yorumları okuyorum. Videoma like atıp kanalıma abone olursanız da bana çok büyük destekte bulunmuş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.